Herkese selam arkadaşlar. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün PES 2021 oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün maç yap, iki maç falan zaman yeterse. Haydi başlıyoruz. Arkadaşlar video çekemediğim zamanlar geçmiş bayramımız mübarek, mübarek olsun önce söylemedim. Ya geçtiğim zaman şu milk var ya şu. Çok hata, önündeki top var. Almıyor onu. Rakip alıyor, gol yiyoruz ya. Bir Frenkie de Jong çıksın. Onu koyacağım. Haydi bakalım. Başlıyor. Paris Manchester United. Başladı. Her zamanki taktiğimi kullanacağım ben. Yeni bir taktik ürettim. Aa. Ne? Ellemedim topu. Bak o elledi. Ellemedim. Hain hakem. Ne var? Vurdu topa. Mbappe'nin Manchester United'da ne işi var? Uy ya. Oğlum nereye gidiyorum? Ben nereye götürüyorum seni? Sen nereye gidiyorsun? Basıyorum. Basıyorum olmuyor ki. İleri götürüyorum ha. Aynen aynen. Hiçbir şey yok. Gördüm. Hiçbir şey yok. O bana vurmuş hatta. Pique mi? Hayır. Haydi. Lan oğlum Ronaldo. Takım ne yapıyor ya? Ama daha dakika 15 güzel. Hayır, gol gelecek sanırım. Neymar nasıl yavaşsın lan?
Gol! Biz atıyormuşuz golü. Muhammed Salah. Neymar'ın mükemmel asisti. Voley miydi neydi? Mükemmel bir gol attı. Voley çaktı. Voley mi lan? Bakayım bir. Bakalım şöyle Neymar geldi buradan bir koydu. Yok voley değil, aşırtma. Şöyle ayağının, sol ayağının şeyle aşırtma vurmuş. Biraz havadan. Allah, hayır hayır hayır. Şimdi buradaki Salah da mükemmel olacak. Savic bir kere de iyi oynuyor. Mbappe çok güzel kurtardı. Verratti. Van Dijk, Neymar. Hayır hayır. Yememe. Uy, güzel. Alaba. Neymar'a atacağım ben buradan pası. Tamam. Neymar orada geçti herkesi. Salah be. Salah ne yapıyorsun? Bak bak, bu golü sevinci ilk defa gördüm. İlk defa yaptılar. Güzel vurdu ama. Savic ilk defa güzel bir şey yaptı. Asist. Ona da yani. 2-0. Hadi çakıyoruz. Hayır. Muhammed Salah diyor lan artık. Hadi golleri çaktı ya tabi. Çalıma gelir herhalde. Hayır ya, yapamadım. Neymar, Iniesta çok iyi. İkili bunlar çok güzel. Ama Messi onlar falan değil. Yes. Mbappe atamadı. Biz çok gol atarız. Şuradan geliyordu. Olması gerek aynen buradan. Koulibaly Neymar. <laughs> Hayır. Karşıdan başlıyor zaten. Hakem 2 dakika dedim, 3 dakika oldu. <coughs> İlk yarı 2-0. İlk yarı 2-0 aldık. İnşallah ikinci yarıda bir golü çakarız da maç maç olur. Oo nasıl? Bak bu Marquinhos var ya. Aklıma gelmedi. Şunu atayım bir. Oh. Şeyde oyuncunun ismini hatırlamıyorum ama Marcus işte Marquinhos ayağına kaydı adamın. İşte lan konuşamadım. Adam Marquinhos'un ayağına kaydı. Marquinhos topu geri çekti. Adam pazara gitti. Şu an takımın ya şu şey var yani Skinner. İşte o bile daha iyi oynuyor şu an. Ronaldo hayır. Hayır. Gol gelebilir. Ben Neymar orada ne yaptı lan az önce? Hayır ya. Gol gelecek. Gelmedi. Gelecek. Yapamazsın Mbappe, sana güvenmiyoruz. Yapamaz. Hayır. Mbappe özgüvenini kullanıyor ve oha Salah. Tamam. Şöyle bir geldi. Di Maria. Savic. Alaba. Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar, oh be. Ne var ya? Hadi. Geç alanı. Ver Neymar'a. Nasıl lan? Dikecek. Dikmedi. Gelseydim dikecekti. Çık çizgide. Tamam hadi hadi hızlı.
Hayır. Bak bu gol gelebilir. Gelmedi. Salah Salah. Verdi Ronaldo'ya. Neymar Savic'e gelemedi. Ya hayır. Gol olmuyor. Aferin, iki kişi de alın adamı. Di Maria, Ronaldo. Ama olmuyor. Hayır. Ya, ama kazandık. <coughs> 10 dakika olmuş. Bir maç daha yeter. Gayet güzel oynadım. Courtois. Bu kim? Kaç? Benden güçlü lan. Ama alırız biz. İnşallah. <laughs> Karşıdan başlıyor. Evet ha. Aa, karşıda da Van Dijk var. Van Dijk çok iyi ya. Bende de var ama. Ronaldinho, hayır hayır. Ha. Koulibaly sen ne çıktın? Cruyff ne alaka? Milletin Van Dijk'i defanstan çıkmıyor. Benimki orta sahaya gidiyor ya.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok kolay ya. Aşağıdan basıyorum, abone oluyorum. Sinirli konuş. Hadi hadi hadi. Neymar, Neymar. Verdi Di Maria'ya. Di Maria Salah. Hayır Salah. Neyse. Olmadı. Abi top Ronaldinho'ya, Roberto Carlos'a falan gelmesin. Onlar çok iyi. Ronaldo falan hadi neyse ama bunlar yani Ronaldo atar ama bunların atma şansı daha da yüksek. Bence siz hiçbirine kaptırmayın. Neymar falan tak. Ne? Ne yaptım lan? Like. Nasıl ya? Hayır hayır. Tamam güzel. Allah'tan Roberto Carlos orta açtı. Yoksa GG oluyorduk. Ya abi yanlış kişiye pas veriyor. Koulibaly şuradan güzel bir vuruş gelecekti. Mario, Ronaldo, Savic. Ya oğlum yanlış verdim pası. Ya. Hayır. Van Dijk. Ya abi ya. Sıfır bir de bilir. Donuyor. Ya abi ben anlamıyorum oğlum bizim takımı ya. Nasıl bir şey şekli var ki bu şekli. Şey yapıyor oğlum bu takım. Şöyle başlayacağım bu sefer.
Savić. Güzel, aferin. Neymar çok vurdun oğlum. Donup duruyor. Donup duruyor ya. Çok hızlı oynuyor çünkü bizim takım. Öyle bay Salah. Ronaldo. Neymar. Ronaldo. Verdi Neymar. Neymar. Ronaldo ya. Di Maria. Nasıl ya? Çıldıracağım. Ha, hayır. Karşıdan gelecek. Hayır. Bizden mi gelecek lan? Gelebilir. Defans çok güçlü ya. Ya abi ya. Ya. Haydi. Hadi. Ya oğlum. Bir gol atamıyorum ya. Çıldıracağım. Yes, güzel güzel. Ne yapıyorsun oğlum? Abi bitecek maç 0-0 ya. İnşallah hadi. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın da Ronaldo. Uy, güzel pas. Savić. Yine kötü vuruyor. Ben bunu kovarım takımdan. Kovacağım da. Hayır. 0 diyor. Uzattıkça uzatıyor ya. Bitti. Uzatmalar vardı PES'te. Onu da kaldırmışlar. <coughs> Ama ben şeyi güçlendireceğim. Defansa başka birini koy. Defans diyorum. Sol göbeğe başka bir tek oyuncu koyacağım abi. Gö nerede? Heh, burada. Ben bunu koyacağım. Bakalım bu nasıl. Manchester United'da. Solla oynuyor. Tamam. Takım gücü düşüyor bu sefer de. Neyse oğlum. Neyse. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Tekrardan geçmiş bayramınız mübarek olsun. Hadi bay bay.